Cumhuriyet'in ilan edildiği tarihten bilmem kaç yıl sonra ve sözüm ona Türk devletinin artık dini İslam değildir hükmünün anayasadan çıkartıldığı dini İslam hükmünün, yani 1928'den sonra olup bitene bakalım. Gerçekten de Türk devletinin dini İslam ibaresi anayasadan çıkmış ama başka bir yerden, başka bir kafadan çıkmış mı, çıkmamış mı diye öncelikle. Ve 1930'larda yazılan bir jandarma Umum Komutanlığı'nın 35'te yayımlanan Dersim raporu. Sizi sıkmayacağım, korkmayın. Sadece şunu söylüyor. İlk detay, ilk vurucu cümle Yavuz Selim'e övgü. Yavuz Selim'in gazabı olmasaydı bu güzelim Türkiye'mizde kesinlikle Hanefi, Sünni diye kimse kalmayacaktı diye bir övgü. Ama dikkatinizi çekmek istediğim o değil. Zazalarda, yani Alevilerde, Dersim'i kastediyor. Mezhep ve adet dili tümüyle Türkçedir ve Ovacık'tan toplanan bir şarkıyla bunu örnekliyor. Şarkı şöyle. Vardım ovasına kahve pişirir, kınalı parmakları fincan devşirir. Gel beri gel beri gündüzlü dostum, uydun el sözüne selamı kestin. Ben o Kürt'ü almam, ayağı çarıklıdır diyor. Burada ikincisine gelince diyor, önce Türkçenin güzelliğini övüyor. İkinci konuya geliyor, asıl gelmesi gereken konuya. Bunu söyleyen erkek söylediği kadının gündüzlüsü, yani oynaşıdır. Yani senin ülken dediğin ülkenin sınırları içinde ensest tabusunu kesinlikle çiğneyen bir topluluğun var. Kesinlikle. Ve sen bu topluluğa yönelik bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bu düzeyde mi? Mesela. Alevileri böyle mi görüyoruz? Bunlar mı Aleviler? Evet, bunlar. Bunlar Aleviler. Bırakalım bunlar 30'ları. 1960'lar, 1970'ler, 80'ler, 90'lar ve hala kitaplarda duruyor. Sosyalistim diye geçinen Murat Belge, çevirdiği kitaplarda ensesti kızılbaşlık diye çevirdi. Ve bu anlaşıldığı zaman özür dilemeye davet edildiği halde ağzını bile açmadı. Her zamanki Murat Belge. O Murat Belge yapar, konuşur, bütün çamları devirir, herkese hakaretler eder ama Murat Belge'dir, kılına dokunamazsınız, haşa. Haşa dokunamazsınız. Sözlükler hala bununla malul. Ensest, kızılbaşlık. Peki bunu neyle açıklayacağız?
Kötü niyet mi? Saçma. Cehalet mi? Hayır, domuz gibi biliyorlar. İnsanı insan yapan şey kesinlikle ve kesinlikle devlet ya da siyaset kurumunun ta kendisidir. Devlet ya da siyaset kurumundan önce insan olmadığına göre insan zoe ya da zoon olarak birbirinin kurdu olabilir. Ama kesinlikle insan olarak birbirinin kurdu olamaz. Ancak devlet ve siyasetin içinde şekillenmiş insan birbirinin kurdu olabilir. Ve ancak insan odur. İnsan ancak devletli bir varlık olarak, insan olarak kurulabildiği için bunun Alevilerle çok yakından bir bağlantısı var. Aleviler kesinlikle ve kesinlikle insan değildir. Niye insan değildir? Hobbes'un çizgisini izlersek, devlet yoksa, kurumsallaşmış siyasetin çeşitli biçimleriyle karşılaşmıyorsak üç temel şey yoktur. Üç temel şey. Bir, kesinlikle ve kesinlikle orada din yoktur. Çünkü din devlet içindir, devlet din için değildir. Devletin olmadığı yerde dine de ihtiyaç yoktur. Bu mantık gereği. İki, orada bir cinsiyet rejimi yoktur. Cinsiyet rejimi yoktur derken kastettiğimiz şey kadın erkek rolleri, toplumsal işlevleri, iktisadi rolleri arasında, kültürel rolleri, işlevleri arasında bir sınır çizgisi yoktur. Bilindik anlamda. Ve ikincisi cinsel ahlak yoktur. Tabii ki. Cinsel ahlak yoktur. Üçüncü olmayan bir şey daha vardır. Devlet yoksa emek rejimi de yoktur. Yani üretici güçlerin neyi üreteceği, neyi paylaşacağı, toplumsal artının kime nasıl dağıtılacağına dair bir kural da yoktur. Örnek vermedim ama gerekirse buradan verebilirim. Onu da getirmiştim. Dersim raporları buna da değinir. Dersim raporlarını kaleme alanlar için bütün Dersimler hırsızdır. Hepsi soyguncudur. Ağalar sömürücüdür. Seyitler başka türlü sömürücüdür. Ve bunların ilişkilerini inceleme gereği de duymazlar mesela. Bir iki örnekten hareketle bütün Dersim aşiretlerini hırsız, soyguncu, sömürücü olarak nitelemek basbayağı burada emek rejiminin olmadığına dair bir göndermede bulunuyor. Dolayısıyla Dersimler ya da daha genel olarak bütün Kızılbaş topluluklar eğer ensestle suçlanıyorlarsa hala bunun cehaletle filan bir ilgisi yok. Bu doğrudan politik bir mesele ve doğrudan onların insan olarak kurulmamasıyla ilgili, insan olarak kurulmamaları da doğrudan devletle kurdukları ilişki ya da devletle ilişkisizlikleriyle ilgili.
Ya devlete mesafeleri, mevcut içinde bulundukları devlete, ya bir başka devletin hayali peşinde koşmaları, Safaviler gibi, ama her durumda mevcut devlete yine mesafeli ve muhalif pozisyonda kalıyorlar. Ya da bizzat kendi iç ilişkileri gereği devlete ihtiyaç duymamaları. İnsan ölüsünü gören ve gömen varlıktır. İnsan dediğimiz varlık. Ölüsünü gömen varlık. Peki, tıpkı insanın insanın kurdu olabilmesi için önce insanın doğması gerektiği gibi, insanın ölüsünü gömen varlık olabilmesi için de önce ölüsünün doğması gerekir. Yani ortada bir ölünün olması gerekir. Ortada bir ölü var mı? Hayır. Alevilerin ölüsü söz konusu olduğunda ta 1500'lü yıllardan beri en ünlü örneğini hepiniz biliyorsunuz, Ebu Suud Efendi'nin fetvaları. Onlar ölü değil. Onları öldürebilirsiniz. Kanları size helaldir. Ölü yok ortada. Alevinin ölüsü ölü değil. Leş. Ölüyü gömebilecek insanın doğabilmesi için önce ölünün ölü olması, ölenin ölü olarak kodlanabilmesi gerekir. Hayır. Basit örnek. İşte Hatun Tuğluk. En basiti, en çarpıcı örneği biliyorsunuz. Hep birlikte yaşadık. Hatun Tuğluk eninde sonunda militan bir kadın değil. Yaşlı bir kadın. Vadesi gelmiş, hastalık olmuş, hakka yürümüş ve vasiyet etmiş. Ha muhtemelen de çoluğum çocuğum perişan olmasın diye beni İncek mezarlığına gömün. Gölbaşı yakınında bir mezarlık. Ankara'nın yeni mezarlıklarından. Ne oldu? Dikkat! İlk olay çıkaranlar şöyle çıkardılar olayı. Burası Sünni mezarlığı. Buraya Kızılbaşı defnettirmeyiz dediler. Sonra grup arttıkça, kalabalıklaştıkça bu Sünni argümanı yerini Türk'e bıraktı. Burası Türk mezarlığı, Ermeni'yi defnettirmeyiz dediler. Kürt diyemediler, Kürt'ü defnettiremeyiz diyemediler. Ama bunun bir adım ötesi Kürt'ü de defnettirememek. Çünkü Kürt'ün ölüsü de ölü değil. Burada Aleviliği görüp görmeme meselemiz iki uç arasında tarih boyunca salınıyor aslında. Biri insanlık dışılaştırma, insan dışılaştırma. İki, öteki uçta insanlaştırma. Dehumanizasyon ve hümanizasyon sınır arasında salınıyor. Ve dünden bugüne, bugün için de geçerli bir soyut model önereceğim. Bunun belli evreleri var. Somut tarihsel durumlara da uyuyor. Araçları itibariyle de uyuyor. En başta Alevilik, Alevi topluluklar tümüyle dehumanize bir varlık olarak kabul ediliyor. En başta. Ve tümüyle insanlıkla alakası yok. O yüzden hani iftira olarak duyduğunuz şeyler, Alevilerin kuyruğu var mı? Hala duyuyoruz, şaşırmayın. Ya da Alevilerin ensest yaptığı gibi şeyler bu insanlık dışı yerden besleniyor. İnsan olma dışından besleniyor.